Ne gal onu diyecek şimdi.
Üç,
Aleykümselam Asi otuz beş. Hoş geldin.
beş, altı,
Yo yo Şakir aman aman Allah korusun baba. Arkadaşlar
yedi,
yayındaki arkadaşlara selam olsun.
yedi, sekiz.
Yayına gelen arkadaşlara da selam olsun. Başarılarının devamını diliyorum herkese. Herkese başarılar diliyorum. Ben yokum programda zaten. Herkese başarılarının devamını diliyorum. Dilim de dönmüyor lan, söyleyemiyorum da. Aleykümselam Funda.
Çüş. Elbise şuralarından çıkıp gidecek.
Neden kız? Hoşuna gitti herhalde.
<laughs> Diyor.
Allah, bu yarın buna da alalım.
Ne?
Beyler.
Ondan.
Cidden mi?
Ya hoşuna gitti herhalde.
Elbise diyorum ben.
Tamam işte elbise de alalım.
Ya sana ne ya?
Ya o zaman ben kapatayım o zaman. Ya gerek yok.
Ne ses çıkıyor mu?
İyi de bir şey değil mi? Sanki elbise dedi. Ha, farklı bir elbiseye bakıyorsa. Bana gösterdi. Güzel bir elbise. Çok güzel böyle. Kırmızı çiçekli. Ne demişler? Kırmızı olsun.
Pembe de var.
Be ha pembe. Yok, kırmızı güzel olur. Kırmızı olsun, beş fazla olsun.
Ya arkadaş.